Пойдем смотреть кино, а после отвезу к утру тебя.
Sevmeseydim keşke. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah.
Düşmanın olacak. Bir de bakarsın az gözü doymaz. Sen tedbirini al, bize bir şey olmaz. Yanında kırmızı mavi silah. Daha bir şey görmedin abi sen.
Kocaman bir tebrik koyuyorum sana Nebahat Hanım. Kocan ortağının karısıyla boynuzu takmış.
Muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante.
Sen hala bizi eziklemenin peşindesin.
Annemin adını ağzına alma.
Oğlum gel buraya.
Konu annen değil zaten, gerizekalı babam.
Hey.
Kötülükler kralıyım ben.
Krallar da devrilir aslan.
Nereye gidiyorum ya? Okul benim vallahi.
Hey, where'd you get that body from?
Bak manyak bir fikrim var. Bir gün temizliğe diye çıkıp bize gelsene. Seninle birlikte böyle oturup saatlerce dedikodu yaparız, biliyor musun? Nasıl fikir ama?
Biraz akıllı gibi.
Nadir akıllı cümleler duyuyorsundur ya, ondandır kardeşim.
Arkadaşı ben alacaktım yalnız. Kendini bir güzel benzetecektim de.
Sen git kendini benzet Berk.
Hayatında hiçbir zaman evet ben bunu istiyordum ve başardım diyemeyeceksin. Çünkü ailen senin için çoktan her şeyi hazırlamış. Evet bence sıkıcı, hatta birazcık da acıklı.
Ne oluyor lan? Ha?
Aranızda birinin aklının çalışıyor olması ne güzel. Biriniz mesela sınırı geçince öbürü hop hemen tasmasını çekiveriyor. Helal vallahi size.
Benim kimsenin tasmasını falan çektiğim yok. Üç kuruşluk egonuza çarpışıp da eğitim hayatımla oynayamam.
Zavallıların yaşadığı yere bak.
Sensiz zavallı, terbiyesiz. Lafını bil.
Asiye. Aslan, yakışıyor mu sana hiç? Maskere. Sana ne oluyor?
Ya ne yaptın sana?
Ты моя царица, сок мой марихуана, меня зачаровала.
Дикая львица, ты моя царица. Нужен алкоголь, но же выпил.
Senin tasmasını falan çektiğim yok. Üç kuruşluk egonuza çarpışıp da eğitim hayatımla oynayamam.
Uğur. Bak bu kızı sevdim. Bu biraz akıllı gibi.
Nadir akıllı cümleler duyuyorsundur ya. Ondandır kardeşim. Zaman kralım kralım oğlum. Kötülükler kralıyım ben.
Krallar da devrilir aslan.
Denenmişi denemek yok hiç olmadı kitabım.
Ben şimdi size bu asfaltı öptürürüm de.
Dikkat et de o asfaltı sen öpme kardeş.
Canım, ben cehenneme gitsem güneş kremini nereden alıyorum istiyorsun?
Evrene ateşe taktı.
Kimsenin tasmasını falan çektiğim yok. Üç kuruşluk egonuza çarpışıp da eğitim hayatımla oynayamam.
Uğur. Bak bu kızı sevdim. Bu biraz akıllı gibi.
Nadir akıllı cümleler duyuyorsundur ya. Ondandır kardeşim.